Hanımlar beyler, Televizyon Çocuğu devam ediyor. Biz de Erol Atar ve Seher Dilovan'la sohbetimizi sürdürüyoruz. <laughs> Hoş geldin Seher Dilovan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Evet, ben e, Türkiye'nin en önemli balerinlerinden biri diye anons ettim. Neden? Çünkü bir ara bu ilginç e, bale çalışmışsın.
Evet.
Bale öğrenmişsin.
Evet.
Bir yıl kadar.
Bir yıl kadar ilkokuldan sonra.
Neler öğrendin sevgili Seher?
<laughs> Yani çok e, temel e, bale öğrendim. Yani e, herhangi bir piyeste, herhangi bir oyunda, herhangi bir e, yerde oynamadım.
Yani te temel e, bale deyince işte pas de deux, şpagat açmak falan, pliye, kurvaze.
Pliye, kruvaze. Evet.
Bunları bir görmek istiyorum efendim.
İnanmıyorum.
Ee, şöyle gelelim. Tabii herkes Seher Dilovan'ı Türk halk müziği sanatçısı diye biliyor ama kendisi aslında balerin. E, televizyon çocuğu ortaya çıkardı. Evet.
<laughs>
Şimdi bir pas de deux görebilir miyiz? Ben de buradan bakacağım.
Pas de deux, e, <laughs> inanmıyorum.
Bir, bir pas de deux görelim hemen.
Pas de deux değil ama e,
Nasıl pas de deux diye o kadar öğrenmişsin.
yani pas de deux çok e, denge isteyen bir hareket ve şu an bayağı bir topuğum var.
E deneyelim, düşersen kaldırırız.
<laughs> Önce küçük ayakkabılar, bak küçük ayakkabılar, küçük hareketlerden başlasın.
Küçük hareketler. Peki o zaman bize hareketleri e, şekil A, şekil B diye...
Ama ben müziksiz, müziksiz e, olmaz.
Müzik, evet. E, Kuğu Gölü mü çalalım? Peki, bakalım şimdi görüyoruz. Ama bu sürpriz oldu orkestraya. Çocuklar sizde hiç opera, bale müziği tabii yok sizde ama. Peki.
Herhangi bir e, love story de olabilir.
Love Story değil işte. Na na na.
<laughs> İnanmıyorum.
Evet. Evet.
Böyle bir hareket var. Böyle.
Hey! Efendim ee, tabii ki gerçekten ilginç. Ayrıca da Erol Atar da bir ara konservatuvarda gönüllü olarak bale derslerine girmiş.
Hayır.
Çıkarın ceketlerinizi.
Ben hapis sürükleyeceğim zaten.
<laughs> İnanmıyorum.
Evet. Bravo!
Sallayalım mı?
Sevgili izleyenler, saat e, şu anda iki buçuğu geçiyor. Fakat eğer programın sonuna kadar e, bizlerle kalırsanız e, biz e, yavaş yavaş e, Vecihi'nin trompeti eşliğinde konuklarımızdan başka şeyleri de çıkarmalarını isteyeceğiz.
Ufak ufak soyulacağız değil mi?
Fakat bunu ancak programın sonuna kadar izleyenler görecek.
Evet.
Yani sadece Reha Muhtar mı akıllı sevgili seyircilerim benim?
İsmail gibi.
Evet. Peki şimdi ciddi... Vecihi, bu arada iki salak var.
Vecihi gülmedi.
Çünkü acaba Vecihi anlamış mıdır diye Vecihi'ye bakıyorum. <laughs> Vecihi böyle. Beni göster de kameracı. Vecihi'nin halini göster. Şimdi bak. Vecihi böyle. Vecihi neye gülüyorlar? Ay Vecihi ay ay. Şimdi tatile çıkacağız Vecihi ile inşallah. Evet.
Seher, program bitiyormuş.
Evet.
Bugün çok performanslı olalım.
Acayip ya.
Kısmet, kısmetse bunları kovup bizi alırlar belki.
İnşallah falan
Belli mi olur?
Beraber vallahi.
demişiz.
<laughs>
Efendim, Erol Sağlam from İstanbul.
İyi akşamlar Okan Bey.
İyi akşamlar efendim. Sorunuzu yöneltiniz lütfen.
İyi akşamlar Janset. İyi akşamlar değerli konuklar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Vecihi. İyi akşamlar.
Ben ben Janset'e bir soru sormak istiyorum.
İyi akşamlar Janset.
Alo?
Alo.
Alo.
Hayır hayır bir dakika.
Janset'e bir soru sormak istiyorum.
J hayır Janset alo diyecek. Janset alo der misin?
Alo.
Alo? Janset merhaba.
Ee,
Ee, havuzun içindeyken e, su yutuyor
Nasıl konuşuyorum?
ne havuzun içinde çocuğum?
musun konuşurken?
Konuşunca ağzıma su kaçmıyor mu?
Onu Janset'i konuk ettiğimde soracaksın.
Konuk ettiniz ama o zaman aradım, bu şey yapamadım, çıkaramadım.
Düşüremedim.
Ya bu soruyu soracak çocuk.
Telefonlar kilitlendi.
Onu bekliyor, o soruyu soracak.
<laughs> Ben Seher Hanım'a da bir soru sormak istiyorum.
Bakalım ne cevap verecek. Bir dakika, sormadın ki Janset'e sorunu.
Janset'in sorusunu sordum. Dedim ya ağzına su kaçıyor mu diye.
Kaçmıyor efendim.
Neye kaçıyor mu?
Ağzına su kaçıyor.
Kaçmıyor.
Kaçmıyor mu?
Hayır.
Evet gerçekten e, Bay I Q muhteşem. Kesin Erol Bey'i e, Serap Alparslan Adıyaman'dan aramış bizi. Buyurun efendim.
Alo. İyi geceler Okan Bayülgen. İyi geceler Seher Hanım.
İyi geceler canım.
Seher Hanım'a bir sorum olacaktı.
Evet.
İzninizle alabilir miyim? <laughs> Soruyu.
Estağfurullah, buyurun. Kamera sizin. Alın evinize götürün.
Çok teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Seher Hanım, e, Diyarbakır'da vermiş olduğunuz konserde, kimsesiz çocuklar yararına vermiş olduğunuz konserde ve Tunceli'de vereceğiniz, e, size yardım eden sanatçı arkadaşlarınız oldu mu?
Efendim. Evet. Evet.
Bu işi tek başınıza mı üstlendiniz?
Ya önce bu soru için teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir soru. Hatta var mı?
Hatta, hatta mısınız efendim?
Duyuyor musunuz?
Evet, evet.
Eğer hattaysanız ben de soru için teşekkür etmek isterdim.
Teşekkür geldi.
Evet.
Ee, şimdi
Yani çok
Ben teşekkür ederim.
cevaplandırıyorum.
e, yani böyle soru olmadı bugüne kadar.
Ee, herhangi bir sanatçı arkadaşımdan e, destek almadım. Bu açıkçası benim kendi fikrim, kendi planım. Epeyden beri düşünüyordum böyle bir şey yapmayı. Çünkü doğulu bir sanatçıyım, bölgenin çocuğuyum. Ee, dolayısıyla kendi bölgeme, kendi insanıma bir şeyler vermek istedim. Ee, dolayısıyla, e, hep dolayısıyla dolayısıyla oldu herhalde değil mi? Şimdi takacak bak şimdi.
Ben saydım dört tane.
<laughs> Biliyordum takacağını oraya.
<laughs> Dört tane dolayısıyla var. Olmaz vallahi. Bak bir daha dolayısıyla dersen. E... Peki bir şey yani buradan mesela senin ya gel beraber şu yardım konserlerini verelim deyip de hayır ben para almadan gelmem diyen ve buradan ifşa etmek isteyeceğin sanatçılar var mı?
Dolmayasıyla. Hayır. Bu benim kendi düşüncem olduğu için e, yani kimseye gidip de işte bu konserlere katılın, beraber yapalım diye bir teklif olmadı.
Ama sen zaten tek başına doldu. Çünkü son...
Bunlar Seher Dilovan konserleri yani.
Evet e, ve Diyarbakır konserinde beş bin kişi mi?
Evet, beş bin kişi.
Haberlerde seyrettim ben de.
Hı hı, evet.
beş bin kişi varmış. Gerçekten güzel. Efendim e, Alim Posacı mı efendim isminiz?
Evet. Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Nasılsınız?
E, janset sorunuzu bekliyor, buyurun.
Janset mi bekliyor? E, ben Janset'i beklemiyordum.
Efendim? Efendim ne bekliyor?
Seher Dilovan'ı bekliyordum.
Seher Dilovan çıktı efendim, özür dilerim. Aa, buradaymış.
İyi akşamlar Seher Hanım.
İyi akşamlar e, Alim Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ee, benim size sorum e, sizin kadar güzel bir bayanın ve sesi güzel bir bayanın niye pop'a yönelmediğini ve Türk halk müziğine yöneldiğini sormaktı.
Estağfurullah. Sağ olun. Ee, bence e, ilginç bir soru yani.
Niye güzeller pop'a yöneliyor, çirkinler Türk halk müziğine mi yöneliyor çocuğum?
Yani.
Çok güzel Türk halk müziği sanatçılarımız var.
Yani fizikle ya da sesle e, insanların müzik dalını seçece- seçebileceğini zannetmiyorum.
Ya, ha.
E, Bu içten yürekten gelen bir şey. İnsanların e, aldığı işte kültüre bağlı. Yani benim annem çok güzel işte bağlama çalan.
Hı hı.
Ondan sonra çok sesi çok güzel olan bir insan. Dolayısıyla yani böyle bir aileden de herhalde popçu çıkmazdı zaten. Ama ben e, Whitney Houston hayranıyım. Ee, benim annem ve babam e, halk müziği dinlerlerdi.
Seher sinirleniyor musun?
Oh, hayır.
Ha. Gerçekten Seher rahat çocuklar, merak etmeyin yani.
Alo.
Efendim?
Alo.
<laughs>
Sinirlenmiyorsun değil mi?
Hayır, sinirlenecek bir şey yok.
Hayır ama yani e, seyirci arkadaşımızın söylediği doğru çünkü yani önümüzdeki yıllardaki nesiller hep popçu anne babaların çocukları olacak.
İşte burada yanılıyorsunuz.
Herkes popçu.
Yani basında da medyada da sanki bütün gençler, bütün çocuklar, herkes pop dinliyormuş gibi. Hayır efendim. Ee, bu
Hayır, hayır popçu derken dinleyen değil yani gerçekten bir kaseti, bir afişi, bir de klibi var. Onlar aralarında evlenecekler. Bir muhallebicide su muhallebisi yerken size bir yerden gözüm ısırıyor.
Çocukları da anne baba popçu olacak.
Siz popçu musunuz? Ben de popçuyum. Pataküte gidecekler hemen evlendirme derse bu popçuların popçu çocukları olacak.
yani evet.
İleride Erol Atar işlerin acayip açılıyor. Çünkü popçu anne babaların çocukları da popçu olacak.
Yürüyecekler o.
Üreyecekler. Aralarında mitoz bölünme böyle. Bir sürü popçu. Mini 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 bir sürü popçular.
Ona ben de inanıyorum. Doğru söylüyorsun. Evet.
Evet gerçekten öyle.
Gidişat öyle.
Biraz önce ama farklı düşündüğünü söylemişti. Ya bu bir talk show diye lütfen fikrini değiştirmesin.
Yo yo, fikrimi değiştirmiyorum.
Peki. Sinirlenmiyorsun. Peki. Ee, aa Nihal Yıldırım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E sor.
Alo.
Ya evet iyi akşamlar yetmedi. Alo buyurun efendim. Nereden arıyorsunuz?
İstanbul'dan.
Aa!
Seher Hanım'a bir sorum olacaktı.
Alo.